Burası İstanbul. Dünya coğrafyasında müstesna bir yeri olan şehir. Sular kristal avizeler misali mehtabın bütün güzelliğini dağıtırken, akşam vakitlerinde boğaz, gümüş bir mangal gibi serinliği savurur. Minareler semanın maviliğinde ince bir kalem gibi Türk'ün bedi zevkini yazarken, etrafı çınlatan mübarek ezan sesleriyle camiler kapılarını ibadete açarlar. Tarihe hükmeden büyük kumandanların yattığı İstanbul'da her şey başkadır. İnsanların birbirleriyle olan münasebetlerindeki efendilik ve incelik bu şehirde sembolleşir. Güzelle, hoşla, tarihle, Türklükle dolu olan İstanbul'u anlatmak, insan taketinin çok üstünde bir şeydir. Dost ve kardeş üç devlet Türkiye, İran, Pakistan arasında mevcut ticari, iktisadi ve kültürel münasebetlerini genişletmek ve geleceği teminat altına alacak önemli kararlar vermek gayesiyle devlet ve hükümet başkanları seviyesinde Temmuz ayında İstanbul'da iki gün devam eden bir toplantı yapıldı. Türk ve İran forslarını taşıyan uçak alana geldi. Şehinşah Rıza Pehlevi, İran Başbakanı Hasan Ali Mansur uçaktan indiklerinde kendilerini başta Reis-i Cumhur Cemal Gürsel ve Başbakan İsmet İnönü, protokole dahil diğer zevat karşıladılar. Senato Başkanı'nın refakatiyle şeref kürsüsüne çıkan Majeste Rıza Pehlevi, Türk ve İran milli marşlarını dinliyor. Şehinşah, merasim kıtasını teftişleri sırasında merhaba asker diyerek kıtayı selamladı. Kendisini karşılamaya gelen İran kolonisiyle selamlaşıp tanışıyor. Daha sonra meydandan hareketle ikametlerine tahsis edilen Şale Köşkü'ne gittiler. Yeşilköy Hava Meydanı tarihi günlerinden birini daha yaşıyor.
Aziz misafirimiz Eyüp Han'ı karşılamak için Başbakan Yardımcısı Doktor Kemal Satır, Maliye Bakanı Ferit Melen, Başbakan İsmet İnönü, Dışişleri Bakanı, Senato ve Millet Meclisi Başkanları, Askeri ve Mülki Erkan, Cumhurbaşkanı alana gelmiş bulunuyorlar. Uçaktan inen Eyüp Han'ı ve Dışişleri Bakanı'nı, Cumhurbaşkanı, Başbakan ve diğer ilgililer karşıladılar. Misafirlerimizin gelişleri yirmi bir pare top atışı ile selamlandı. Türk ve Pakistan milli marşlarının dinlenilmesinden sonra merasim kıtası teftiş edildi. Türkiye'de bulunan Pakistanlılarla tanıştırılan Eyüp Han ve maiyeti, meydandan hareketle istirahatlerine sunulan Beylerbeyi Sarayı'na gittiler. Türkiye, İran, Pakistan arasında ekonomik ve kültürel münasebetleri geliştirmek gayesiyle düzenlenen hükümet başkanları seviyesindeki üçlü görüşmelere Dolmabahçe Sarayı'nda başlandı. Başbakan İsmet İnönü, İran ve Pakistan heyeti mensupları, Şehinşah Rıza Pehlevi, Pakistan Cumhurbaşkanı Mareşal Eyüp Han Dolmabahçe Sarayı'na geldiler. Başbakanlar kademesindeki yapılan bu toplantıya İran Şahı Majeste Muhammed Rıza Pehlevi, İran Başbakanı Hasan Ali Mansur, Dışişleri Bakanı Abbas Aram, Pakistan Cumhurbaşkanı Mareşal Eyüp Han, Dışişleri Bakanı Zülfikar Ali Bhutto, Başbakan İsmet İnönü, Başbakan Yardımcısı Doktor Kemal Satır, Dışişleri Bakanı Feridun Cemal Erkin, Maliye Bakanı Melen, Ticaret Bakanı Fenni İslimyeli, Milli Eğitim Bakanı İbrahim Öktem katıldılar.
Türkiye, İran, Pakistan devlet ve hükümet başkanları seviyesindeki zirve toplantısı sonunda hazırlanan üçlü ortak resmi tebliğ, Florya Deniz Köşkü'nde Türkiye Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, İran Şehinşahı Majeste Rıza Şah Pehlevi, Pakistan Cumhurbaşkanı Ekselans Mareşal Muhammed Eyüp Han tarafından birer hitabe sonunda imzalandı. Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel, devlet reislerinin bu zahmetli gayretleri, mahza memleketlerinin refahı ve daha iyi bir hayata kavuşması için işbirliğimizin verimli bir şekilde yapılması maksadına matuftur. Başbakan İsmet İnönü, milletlerimiz arasında bundan sonraki münasebetler yakın, işbirliği kuvvetli olacaktır. İran Şehinşahı, üçümüz arasındaki bu anlaşma, yakın bir gelecekte devletlerimiz ve milletlerimiz arasında daha sıkı münasebetlere yol açtır. Pakistan Cumhurbaşkanı, bu görüşmelerin tarihimizin akışı üzerinde derin bir etki yaratacağına, milletlerimizi birbirine yaklaştıracağına, memleketlerimize güven, refah ve saadet getireceğine eminim. Başkanlar zirve toplantısının müsbet neticelerini bu samimi beyanlarıyla ifade ettiler.